Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Spagetti Yarn'ın Fox Velvet ipiyle hazırladığım, sadece zincir tekniği kullanarak kanvas üzerine çalıştığım çok güzel bir çanta tarifi paylaşacağım. Bunu örgüye ilk kez başlayanlar bile eminim ki çok rahatlıkla yapabilirler. Yani sadece zincir çekmeyi biliyorsanız böyle bir çantayı çok rahatlıkla hazırlayabilirsiniz. Hemen şöyle aksesuarlarımızı sizlere yakından göstermek istiyorum. Çok güzel bir bakın sap kullandım. Hemen şöyle kilit detayında görelim. Bakın içerisi oldukça derin, kullanışlı, günlük kullanımı oldukça uygun bir çanta. Hemen şöyle kilit kısmını kapatalım. Sizler daha farklı aksesuarlar da kullanabilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış. Bakın kanvas 3 parçadan oluşuyor. Kanvas üzerine sadece zincir tekniğiyle çantamızı bitireceğiz. Taban bu şekilde. Bakın duvarı da. Hemen şöyle arka tarafına da bakalım. Takıldığı zaman muhteşem görünüyor. Çok güzel bir çanta oldu. Bunu bir günde falan çok rahatlıkla bitirebilirsiniz. Çok vakit alan bir çanta değil. Yapımı inanılmaz keyif ve kolaylı. Bütün detaylarını video içerisinde sizlerle adım adım paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Çantam için Spagetti Yarn'ın Fox Velvet ipini kullanacağım. Hemen istiyorum ki şöyle ipin özelliğini sizlerle paylaşayım. Karışımı %100 süper soft polyester, 100 gram ağırlığında, 100 metre uzunluğunda. Bakın tüylü güzel bir iplik, yumuşacık bir dokusu var. Video sonunda ne kadar kullandığımı sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu arada Spagetti Yarn'dan abonelerime özel güzel de bir indirim haberi paylaşmak istiyorum. Spagettiyarn.com adresinden yapacağınız 300 TL ve üzeri alışverişlerde kullanabileceğiniz Gülcan 10 koduyla alışverişinizi %10 indirimli olarak tamamlayabilirsiniz. Bu güzel indirim için de Spagetti Yarn ailesine çok teşekkür ediyorum. Çantam için kullanacağım diğer malzemelerimi de hemen hızlı bir şekilde sizlere göstermek istiyorum. Bakın 3 parçadan oluşan hazır plastik kanvas çanta seti bu. Bunu tuhafiyelerde, hobi malzemesi satan yerlerde ya da internette de çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Siyah ve şeffaf rengi satılıyor genelde bildiğim kadarıyla. Bakın 3 parçadan oluşuyor. Oval bir tabanı var. Hemen ölçülerini söyleyeceğim. Çünkü bunlar yine boyut boyut satılıyor. Daha büyükleri de var, daha küçükleri de var bunların. Hemen şöyle oval tabanın boyu 20 santim. Eni de 12,5 santim. Bakın böyle hazır oval bir taban ve bir de duvar kısmını oluşturan iki aynı parça var. Bunun da hemen şöyle orta kısmından genişliğini söyleyeceğim. 35 santim, boyu da Boyu da 26 santim. Bakın 3 parçadan oluşan kanvas çanta seti. Dediğim gibi bunlar hazır satılıyor. Bir de şöyle bir sap kullanmayı planlıyorum. Bu çanta sapı da FY Çanta Aksesuar'a ait. Onların yine Instagram hesabını ve internet sitesinin linkini aşağı açıklama kısmına ekleyeceğim. Bu sapa FY Çanta Aksesuar'dan ulaşabilirsiniz. Bu çanta sapını kullanmayı planlıyorum ama video sonunda belki değiştirebilirim. Yine bunu da video sonunda görmüş olacağız. Öncelikle şimdi çantamızı tamamlamaya geçelim. Burada bakın zincir tekniğini kullanarak boşlukları doldurarak çantamızı hazırlayacağız. Oldukça basit bir yapım şekli var. Şimdi öncelikle şurada bakın plastik kısmın parçasını, dışta kalan şu hazır parçayı çıkartıyorum. Burada öncelikle tabanın uç kısımlarını belirlememiz gerekiyor. Neden? Burada çantayı birleştirdiğimiz zaman bu kenar noktalar şöyle çantanın tam tabanın kenar kısmının ortasına gelmeli. Yani dengeli durması için, taban yamuk durmasın diye çantayı güzel sabitleyebilmek için şöyle iki tane ip kestim bakın. İki küçük parça. Şimdi çantanın tam en sondaki kutucuklarına bakıyorum bakın. Burada üçgenle başladım. Diğer kutuyu kapatıyorum karşılıklı. Diğer bir kutuyu kapatıyorum. Ortada iki tane kutu kalıyor. Şimdi bu ortadaki şu iki kutunun olduğu noktadan geçireceğim ipi. Bakın bir kanadından, bir kutudan ipin bir ucunu, tam orta kısmı bu iki kutu. Diğer noktadan da diğer ipin ucunu geçireceğim. Çantanın tam ortası bakın şu iki kutunun olduğu nokta. Burada ipi mutlaka bağlıyorum. Burada ip kalmalı ki çantayı şu sabitleyeceğim noktalarda bu tam kenar uca gelsin ve çanta muntazam olsun. Burada da yine aynı şeyi yapıyorum. En son sıradaki üçgen, diğer kutuyu karşı kapatıyorum. Ortada iki kutu kalıyor. Bu kutudan iplerimi geçiriyorum, ipin ucunu. Ve şöyle bir tane düğüm atıyorum. Bakın bu önemli bir püf nokta. Şimdi çantamızı işleyeceğiz. Diğer iki çantayı da, iki parçayı da yine aynı şekilde işleyeceğiz. Bu aşama için de 3 milim tığ kullanacağım. Bakın yine zincir tekniğiyle çantamızı tamamlayacağız. Hemen şöyle ipimin ucunu alıyorum. Bakın ipin dokusunu yakından sizlere göstermek istiyorum. Yumuşacık. Şimdi bakın bu en uçtaki köşeden işlemeye başlayacağız. Fakat şu üçgen çok küçük bakın. Buraları etamin iğnesiyle zaten bu kutularla en son birleştirme yapacağız. Bu üçgeni atlıyorum. Diğer bir noktaya batıyorum. İpi buradan tığımın ucunu alıyorum. İlmek çıkardım. Bir diğer kutuya batıyorum bakın. İlmek çıkardım. O bekliyor. Diğer kutudan da ilmek çıkardım. Şu an iki tane ilmek çıkardım. En son çıkardığım ilmeği ilk ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Sonra şu ip şöyle dışarıda kalacak.
Diğer bir kutuya batıyorum bakın. İpimi tığımın ucuna alarak buradan ilmek çıkardım. Bekleyen ilmeğimden kaydırdım. Bir diğer kutuya batıyorum. İlmek çıkardım ve kaydırdım. Bu şekilde ilmek kaydırmayla bakın şu orta kısımda belirgin halde diğer bir kutuya batıyorum. İlmek çıkarıp kaydırmamı yapıyorum. Bakın zincirle bu sırayı tamamlamış olduk. Şimdi burada çok küçük bir üçgen var. Tığım girmiyor. Bu noktalar birleştirme yapacağımız noktalar. İpte tüylü olduğu için bu noktalar zaten kapanıyor. Şimdi diğer bir sıraya geçeceğim. Bakın şuradaki noktadan başlamak istiyorum. Direkt bu noktaya atlıyorum. Diğer bir sütuna tekrar ilmek çıkarıp kaydırıyorum. Sonra bakın tepeden başladım. Diğer bir kutuya batıyorum. İlmek çıkarıp kaydırıyorum. Diğer bir kutuya batıp ilmek çıkarıyorum. Çıkardığım ilmeği bekleyen ilmekten kaydırıyorum. Bakın bu şekilde her bir kutuyu böyle bir sefer zincirle geçerek dolduruyorum. İplik tüylü bir iplik olduğu için böyle bir defada geçmek yeterli oluyor. Her bir kutuya bir kez batarak bakın. Diğer bir kutuya da batıyorum. Buradaki son kutu kaydırmamı yapıyorum. Sonra hemen bir diğer kutuya geçiyorum bakın. Buradaki. Sadece zincir çekiyorum. Batıyorum, ilmek çıkarıyorum. Çıkardığım ilmeği bekleyen ilmekten geçiriyorum. Zincir tekniğiyle bakın diğer bir sıraya geçtik. Her bir sırayı bakın şöyle zaten açtığımız zaman oldukça belirgin. Bu şekilde yaptığımız zaman bu çantaya astar dikmesek de oluyor. Dışı da içi gibi çok güzel görünüyor ama tabi isterseniz astar da dikebilirsiniz. Astarlı çantaların ömrü her zaman uzun olur. İmkanınız varsa astar da dikebilirsiniz ama astarsız da kullanabileceğiniz çok güzel bir örnek. Bakın bu şekilde dokuyarak kutuları kapatarak bakın iç kısımdan da bu şekilde görünüyor. Bu plastik görüntüyü tamamen kapatacak şekilde zincir tekniğiyle bir ileri bir geri şeklinde tamamını bu şekilde dokuyarak zincir tekniğiyle kapatacağız. Diğer iki parçayı da bakın buradaki uçtan başlayabiliriz, buradaki uçtan başlayabiliriz. İstediğiniz yönde yapabilirsiniz. İster yukarıdan aşağı doğru, ister yandan diğer kenara doğru bu şekilde istediğiniz yönde kanvasınızı kapatabilirsiniz, doldurabilirsiniz. Şimdi bu üç parçayı da tamamen zincir tekniğiyle dolduralım, kapatalım. Sonra artık birleştirme işlemine geçelim. Bakın sizlere tarif etmiş olduğum gibi 3 parçayı da aynı şekilde tamamladım. Tabanımı şöyle kenara alacağım. Bakın gövdeyi oluşturan iki parçayı ters kısımları iç içe bakacak şekilde kapatıyorum üst üste. Şimdi bu kenarları birleştireceğim. Taban ve çantanın ağız kısmı açık kalacak. Sonra da tabanı yerleştireceğiz. Bunun için şöyle bir etamin iğnesi kullanıyorum. Etamin iğnesine ipimi iki kat olacak şekilde yerleştirdim. Şöyle bir miktar uzun bırakacağım. Şimdi sizlere tarif etmek için çok fazla uzun bırakmayacağım.
Bakın burada iki kat yapıyorum ben. Sizler isterseniz tek katta yapabilirsiniz. İpimi bir miktar kestim. Şimdi şu alttan yukarı doğru ya da tam tersi şekilde birleştirebilirsiniz. İki ucu eşitliyorum. Bakın iki kat yaptım. Tek kat da yapabilirsiniz. Öncelikle şöyle parçanın bir tanesinden bakın dikiş yaptığımız noktalardan ipimi şöyle ara kısımlardan, kutucuklardan geçiriyorum. Düğüm atmayacağım. Böyle aralardan geçirerek ipi sabitleyeceğim. Bakın şu kısımdan tekrar ipimi geçiriyorum. Şimdi tam uç kısımdayım. Bu ipleri sonradan kesebilirsiniz. Şöyle bir miktar daha gizleyelim. Burada bakın ipi buraya getirdim. Şimdi diğer parçayı da üst üste gelecek şekilde kapatıyorum. Şimdi burada hemen çantanın şu uç kısmına batıyorum. İki parçayı aynı anda batacağız karşılıklı. Ve burada bakın plastikleri kapatmak için üstünden atlatıyorum. Tekrar buradaki diğer parçaya gelip battığım aynı noktaya tekrar gelip ikinci kez burada ipi de sabitlemiş oluyorum. Bakın iki kez geçmiş olacağız bu noktayı. Bakın böyle iki kat yaparak ipi kapatıyorum. Sonra diğer noktaya gelip diğer kutuya karşılıklı aynı kutuya batarak böyle sarma dikiş yapacağız. Üstten geçecek ipimiz. Çünkü plastik kısmının görünmesini istemiyoruz bakın. Aynı noktadan iki kez de geçebilirsiniz. Karşılıklı boşluklara bakın bu şekilde batarak ipi de iki kat yaptığımızda bakın şu küçük boşluktan dahi ipi geçiriyorum ki o plastik kısım hiç görünmesin. Sağlam bir örgü elde edelim. Şimdi karşılıklı bakın aynı boşluklardan iki parçayı bu şekilde birleştireceğim. Bakın bu ip hata göstermeyen bir ip. Burada şimdi bakın plastik kısmı tamamen kapanmış oldu. Burada dikişimi gerçekleştireceğim. Bu uca geldiğim zaman ağız kısmında da şu plastikleri kapatmak istediğim için çantanın ağız kısmında da iki parçada da bu kenarlardaki boşluklardan dikişler yaparak bu ağız kısmını kapatacağım. Bu kenarı birleştireceğim. Sonra bu tarafı birleştireceğim. Ağız kısmındaki kapatmayı da hemen sizlerle paylaşıyor olacağım. Bakın çantamızın burada iki yan kenarını tamamen birleştirdik ve şimdi burada ağız kısmını yine bu sarma dikişle bakın bu şekilde kutucukları, en son kutucuklara, kenar kutucuklara batarak bu kenardaki o plastik dokuyu tamamen kaybetmiş oluyoruz. Bakın bu şekilde ipi üzerinden atlatarak Kutucukları sırayla batıp uygun boşluklara batıp bu şekilde bu kısmı da bakın sarma dikişle tamamen kapatmış oluyoruz. Şimdi ağız kısmında bu şekilde kapatma yaparak en son artık tabanımızı yerleştirmeye geçeceğiz. Burada tabanı bakın burada yerleştirirken dikkat edeceğimiz en önemli püf nokta bu iple bağladığımız nokta tam köşe nokta. Burada çantanın şu ikisinin bağlantı olduğu noktadan buraya denk gelecek şekilde iki uçta bunu birleştireceğiz. Yine ipi bakın önce şöyle tabana ucunu bağlamadım. Ara noktalardan geçirerek yine iki kat şekilde yapıyorum sağlam olsun diye. Ara noktalardan geçiriyorum. Böyle görüntüyü bozmadan bakın kutucukların içerisinden mavi ipimle bağladığım tam orta kısmını bulduğum noktaya ipi taşıyorum. İki tane kutu vardı hatırlayalım tam orta kısımda. İpi şimdi buraya alıyorum. Bu mavi ipi sonradan çıkartacağım. Şimdi bakın dokuyu çok bozmadan ipi bu uca taşıdım. Şu fazla kalan ipleri sonradan keseceğim. Şimdi burada bakın çantanın tam kenarı ve tabanın tam kenar kısmı. Bunu dengeli bir şekilde burada tabanı çantaya yerleştirmek gerekiyor. En önemli nokta bu. Buradan tutuyorum şimdi. Önce bakın çantanın tam uç kenarına, sonra burada iki kutu vardı hatırlayalım. Buradan bağlantı yaparak dikiyorum. Şimdi diğerine de aynı şekilde batıp artık şuradaki ipi çıkartabilirim. Makasla kesebiliriz. Bir defa düğüm yapmıştım zaten. Şöyle çıkartayım. Bakın ipi çıkartıyorum artık. Buradaki bağlantıyı kurdum. Şimdi bu köşe ucu yaptıktan sonra diğer taraflar bakın bu şekilde yine sarma dikiş yaparak iki parçayı aynı anda batıp bakın çantanın sıradaki boşluğuna batıyorum ve tabandaki kutu boşluğuna batıp karşılıklı boşluklara batarak tabanın önce bu tarafını birleştireceğim. Tam sivri köşe yine buradaki mavi ipin olduğu noktaya denk gelecek ve buradan da devam ederek diğer kısmı birleştirmiş olacağım. Bunu elinize aldığınız zaman da sizler bunu çok rahatlıkla görmüş olacaksınız. Bu şekilde şimdi tabanı yerleştirerek çantayı tamamen bitirmiş oluyorum. Çantama tabanımı yerleştirdim. Şimdi artık aksesuarlarımı çantama takacağım. Krem rengini kullanacaktım ama siyah renkte kendini daha güzel gösterecek diye bu rengi karar verdim. Sapta yine FY çanta aksesuarı ait ve böyle bir de kilit noktası kullanacağım. Bunlar ayrı ayrı satılıyor. Böyle kilit noktaları artık birçok tuhafiyede, hobi malzemesi satan yerlerde de bulabilirsiniz. Hatta FY çanta aksesuarda da mevcut diye biliyorum. Yine onların Instagram linkini ve internet satış sitesinin linkini de aşağı açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Şimdi hemen hızlı bir şekilde aksesuarlarımı yerleştirerek artık çantamı tamamlıyorum.
Çantamızı aksesuarlarımızla yerleştirerek tamamlamış olduk. Toplamda 2 yumak kullanarak çantamızı bitirdik. Tarifimizin detayları da bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.